Değerli yol arkadaşlarım, Sayın İl Başkanım, aramıza hoş geldin diyelim, Sayın Vekilim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Büyük Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak gerçekten büyük bir saldırı altındayız. İktidar her gün bir yeni operasyon yapıyor. Önce belediye başkanımızdan, Cumhurbaşkanı adayımızdan başladı. Sonra belediye başkanlarımızdan, sonra gazetecilere kadar her gün bir eylem yapılıyor. Her gün bir protesto yapılıyor. Her gün bir aile arasında sıkıntılar yaşanıyor. Biz bunları gidermek için, bunları bir şey yapmak için birbirimize kenetlenmek zorundayız. Beraber olmak zorundayız. Birlikte hareket etmek zorundayız. O yüzden diyorum ki hep birlikte hareket edelim. Güçlerimizi birleştirelim. Büyük Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyana kadar gece gündüz çalışmaya devam edelim. Kurtuluş yok tek başına diyorum. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Konuşmalarımı yapmak üzere.
Konuşma değil de sohbet olarak şey yapayım.
Aynen. En güzel, en güzeli. Hızlı kaynaşmanın.
Tabii şöyle, burası benim ilçem. Ben tabii 22 aydır bağımsızdım. Ama ülkenin gittiği gideceği yer görüyoruz. Çok kötü bir yere gidiyoruz. Yani Cumhuriyet aslında, şimdi ilçe başkanımız söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırılar var. Yapılan çok çirkinlikler var, eziyetler var. Ama aslında bu Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden Cumhuriyetimize yapılıyor. Ya bizim elimizdeki en kıymetli değer Cumhuriyetimiz. Ya bugün kim hangi koltukta oturuyorsa, hangi makamda oturuyorsa Cumhuriyet sayesinde oturuyor. Ben bu süreçte kenarda duramazdım. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği bu mücadelenin yanında duracağım. Türkiye artık partiler üstü bir seviyeye geldi. Yani artık parti ayrımı yapmadan Cumhuriyeti korumak durumundayız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla, yöneticileriyle, sizlerle çok onurlu bir mücadele veriyor. Bu onurlu mücadeleyi verirken ben kenarda duramazdım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma kararı aldık. Ben bundan da çok gururluyum, onurluyum bu mücadelenin içinde olduğum için. Hep beraber çalışacağız, hep beraber gayret edeceğiz, çok çalışacağız. Ve bu iktidardan kurtulması lazım bu ülkenin. Bunun için de hepimizin birebir insanlara dokunması lazım. Şimdi Genel Başkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanatlarını açmış, partiyi büyütmeye çabalıyor.
Parti değil parti. Parti değil Ali.
Çok büyük gayret ediyor.
Parti de parti.
Şimdi bu şeyde, gayretinde bizim yanında durmamız lazım.
Giresun'a kadar.
Siyaset insan kazanma sanatı. Yani biz bugüne kadar işte iktidar partisine ya da Cumhur İttifakı'na oy veren vatandaşlarımıza Türkiye'nin gittiği, gideceği durumu anlatacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni büyüteceğiz ve iktidar yapacağız. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok güçlü olduğuna inanan birisiyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok iyi kadroları var. Yani bugün içinden belki 4 tane bakanlar kurulu çıkar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında düzelmeyecek hiçbir sorunumuz yok. Yeter ki bu iktidardan kurtulalım ve bu başkanlık sisteminden kurtulalım. Türkiye'nin başına gelebilecek en büyük felaket bu başkanlık sistemi. Bu başkanlık sistemi ülkeyi başka bir yere götürüyor. Yani Cumhuriyet'in haricinde bugün yasama, yürütme ve yargı tek kişinin elinde, tek kişinin ağzında. Bu başkanlık sisteminden süratle ülkeyi hak ettiği, yani parlamenter sisteme, güçlü bir Türkiye Büyük Millet Meclisi olan bir yapıya kavuşturmamız lazım. Bunun için gayret edeceğiz. Tabii ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldıktan sonra il başkanımıza söyledim. Dedim ki başkanım, hani ilçelere bir merhaba diyelim, bir tanışalım. Bu da sağ olsun dedi ki Hendek'ten başlayalım, senin ilçen dedi. Biz de Hendek'ten başladık kendi ilçemize. İşte az önce söylediği gibi buradan Akyazı'ya geçeceğiz, oradan Karapürçek falan. Yarın çalışacağız. 2 haftada bitireceğiz. Ondan sonra da vatandaşın içine çıkacağız. Ya ben çok çalışacağım. Ben şimdi şunu da bilmenizi isterim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılırken ne Sayın Genel Başkan'dan ne de bir yöneticiden tek bir talebim yoktur. Ne bugün için ne yarın için tek bir talebim yoktur. Benim bir tek başarmak istediğim bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak, ülkeyi bu başkanlık sisteminden kurtarmak, hak ettiği düzeye getirmek.